Şimdi arkadaşlar regülatör bağlantısını yapacağız. Regülatör bağlantısını yapmadan önce şöyle onunla ilgili size birkaç detay vereyim. İlk önce takmadan önce şu alt kısmında göreceksiniz bir conta var. Bu contanın takılı olduğunu emin olun. Ondan sonra bağlantısını yapın. Bazen insanlık hali elinizde oynarken ya da sağa sola çevirirken düşebilir ya da içerisinde olmayabilir ya da bir bakım yaptınız ya da tüpü değiştirdiniz. O sırada bu conta zarar görebilir ya da düşebilir. Bunun sağlamlığını kontrol ettikten sonra tüp kısmına direktman geliyorsunuz. Şu şekilde üzerine koyuyorsunuz. Bunu koymadan önce tüpün kapalı olduğunu yine dikkat edin. Bu vananın üzerindeki regülatörün vanasını şöyle çevirdiğiniz zaman direktman açılmaya başlar sol tarafa doğru. Sağ tarafa doğru çevirdiğiniz zaman da kilitlenmeye başlar. Bunu tatlı bir sıkı bir şekilde sıkın. Çok fazla sert bastırmayın. Bu vanayı kırarsınız. Tatlı sıkı yapmanız yeterli. Bakın şöyle zorladığınız zaman kaldı. Ben bunu daha da zorlarsam sıkabilirim ama hiç gereği yok. Bu bizim için yeterli. Bunlar da kontrollerimizi yaptıktan sonra tüpün üstüne yavaş bir şekilde, düz bir şekilde, çapraz gelmeyecek şekilde. Zaten bakın şurada detayını da göstereyim. Şöyle bakın oynar başlıklı bir kısım var. Şurada da tahliye yeri de var. Bunun böyle gevşek olduğunu zaten görüyorsunuz. Bunu bu şekilde olduktan sonra hafif böyle sallattırın. Zaten direktman üzerine oturuyor. Elinizde de şöyle boşluğunu alırsanız çok rahat bir şekilde bunu kapatırsınız. Böyle yavaşça vidasını sıkıyorum. Şöyle tatlı sıkı şeklinde sıktım. Bu tarz alüminyum tüplerde, alüminyum regülatörlerde anahtarla sıkmaya çalışmayın. O daha çok sıkılan anahtarla olan kısımlar sanayi tipi regülatörlerde kullanılan kısımlarda yapıyorlar ya da daha büyük çift ekranlı olanlarda yapıyorlar. Ama bu tarz regülatörlerde direktman tatlı bir sıkı şeklinde elinizle sıkabilirsiniz. Bunu her şeyi tamam yaptıktan sonra vanam da kapalıysa, herhangi bir sıkıntısı yoksa bakın şurada ana vanası var. Artı eksi şeklinde gösteriyor. Bunu şimdi ben birazdan çevireceğim. Direktman manometremize bakın gördünüz mü? Basınç direktman geldi bu tarafa. Bu şekilde direktman açıldı. Bu şekilde her şey tamamsa anahtarınızı şöyle hafifçe çevirmeye başladığınız zaman bakın şöyle ses çıkmaya başladı. Bunu da duyduysanız hemen kapatabilirsiniz. Çok fazla açmanıza gerek yok. Bunu kontrol amaçlı ben tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bir litrelik basic sistemi kurulumunu yaptık. Bu şekilde de çalışıyor. Dediğim şekilde gazı uzun vadede verdikten sonra yavaş yavaş çözülmeye başlayacak. Seramik difüzörler şu anki yeni tip difüzörler gibi hemen hızlı bir şekilde çözülmez. Başlangıçta büyük iri taneli çıkar. Arada ufak taneli çıkmaya başlar. Yavaş yavaş gaz oradan geçmeye başladıkça yavaş yavaş ince taneli bir şekilde çıkmaya başlar.
Dediğim şekilde difüzörler içerisindeki gelenler eski nesil difüzörler. İşinizi görür mü? Görür, kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama benim yine nacizane tavsiyem bu tarz sistemlerde alırken bu ürünlerin linklerini altına ekleyeceğiz. Orada da özel difüzörler var. Yeni tip mantarlı difüzörler. Bunu size özellikle söylüyorum. Daha az gazla daha iyi çözülme sağlayabilirsiniz. Sisteminizde ufak bir değişiklikle çok iyi bir verim alabilirsiniz. Aynı anda da hortumu da aynı şekilde ben tavsiye ediyorum şiddetle. Bunlar başlangıç setleri olduğu için içerisinde firma boş göndermemek için hortumunu, difüzörünü vesairesini koyuyor. Yine kullanabilirsiniz ama bir tık üstüne çıkartmak da sizin elinizde. Eğer bütçenizde yeterliyse C O iki hortumunu ve difüzörünü bir tık üstüyle değiştirmenizi tavsiye ederim. Onların linklerini altına ekleyeceğiz. Tekrardan görüşmek üzere.